Kuş aldık arkadaşlar. Seçme kuşlar aldık. Harbi kaliteli kuşlar aldım arkadaşlar. Sağlam. Şöyle bir tane Arap yavru. Yasin Yaylan'ın kümesten arkadaşlar. Ondan sonra bir tane gökperçem akkuyruk yavru. Kuşların hepsi oyun garantili arkadaşlar. Bir tane sarı takkalı yavru. Kendimi çekiyormuşum arkadaşlar kuşlar. Bir tane Arap yavru, bir tane gökperçem akkuyruk yavru.
Ben çekip sen konuş ver. Ver.
Bir tane sarı takkalı yavru. Sen de çömük kardeş.
Ha şöyle bak.
Evet arkadaşlar. Teke binmiş bir tane gökbenekli yavru kesi. Bıyıklı arkadaşlar. Teke binmiş. Bir tane yine garantili arkadaşlar. Arap yavru. Oyun garantili arkadaşlar. Bir tane dumanlı yavru havada takla ikilemiş, üçlemiş. Şu beyazlar ayrı. Bir tane gökperçem akkuyruk. Dişi yavru ekesi arkadaşlar. Damızı almış gelmiş. Hava yüzü bile göstermemiş. Bir tane sarı benekli perçemli akkuyruk.
Maşallah.
Kuşlar iyi kuş arkadaşlar. Bir tane gök yavru arkadaşlar. Oyun garantili aldık. Bir tane çikolata yavru. Kuş oyun garantilidir. Ondan sonra bir tane dumanlı perçemli akkuyruk yavru arkadaşlar havada başlamış. Ondan sonra bir tane açık gök arkadaşlar. Bu da havada başlamış arkadaşlar, dışarıda hareketli.
Aferin.
Ferdan almaya başlamış o kuş. Ay maşallah, kuş da çok güzel. Yine bir tane arkadaşlar gök benekli. Bu da Yasin. Yaylanın kuşlarından. Teke binmiş arkadaşlar. Bir saat, 1,5 saat havada kalıyor bu kuş. Gökbenekli. Ondan sonra şu dumanlıyı söyledi bana, kendine ayır diye arkadaşlar. Dumanlı benekli perçemli. İyi teke binmiş arkadaşlar. Yine bu da.
Sesi kırılmış hayvan.
Sesi kutuda ezildi hayvanlar.
Evet.
Arkadaşlar bir tane sarı takka perçemli. Kuş gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ay maşallah. Kuş çok güzel arkadaşlar.
Abdurrahman Ekmen hoş geldin. Teşekkür ederim.
Şöyle bir tane
Muhammed Yar. Mezat hangi günlerde soruyor Eyüp abi?
salı günü. Salı cuma.
Salı günü. Salı cuma.
Bir tane beyaz. Arkadaşlar aynı balışık kuş arkadaşlar beyaz.
Balışık beyazlarından.
Balışık beyazı bir tane.
Bu da devamı.
Maşallah.
Bu da devamı balışık beyaz arkadaşlar. Ondan sonra bu da balışık beyazı. Bu oyunda olan. Kuşlar arkadaşlar hep kutunun içinde bayılmış gibi getirdik. Biz az kuş almaya gitmiştik. Oradan ekstradan kuşlar çıktı. Ondan sonra bir tane balışık beyazı, beyaz sakalının annesini tezgahta satmıştım arkadaşlar. Beyaz sakalı. Onun yavrusu bu. Bir tane bu baba.
Baba beyaz erkek.
Anne mi? Anne ya da baba. Bu anne arkadaşlar.
Raza bak. Bokan hoş geldin.
Bu anne beyaz. Beyazların annesi. Bu yavru beyaz. Ondan sonra bu da baba beyaz arkadaşlar. Anneye babayı da aldık. Beyazları. Ondan sonra bu hangisi? Bu da öbür küçük olan beyaz perçemli bolpaça.
Beyaz perçemli yavru.
Bakın arkadaşlar ben bu bolpaçalardan hani kendime de ayırmıştım. Birilerine de verdim. Bu beyazlar çok iyi oynuyor ya. Bunlardan bolpaça da geliyor. Beyazlar çok iyi oynuyor. Takip edenler biliyor. Yine aynı bir tane daha beyaz arkadaşlar.
Maşallah.
Ay maşallah oğlum. Kuyruklar gördün mü kuşu? Evet arkadaşlar. Bir tane daha. Bu da beyaz bıyıklı. Dişi olan yavru arkadaşlar. Evet şu da yeşil boncuklu. Havada sertten çıkan.
Havada sertten çıkan yeni hedefe gelen.
Sertten çıkan hedefine yeni gelen.
Yeni hedefine gelen.
Biri de bu arkadaşlar. Ondan sonra beyazın öbür kardeşi de bu. Öbür kardeşler de bu. Evet arkadaşlar bir tane gökala erkek. Şu kuşu bir yakın göster arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Garantinin garantisi.
Gökala kuş çok iyi. İçeride bir şey yapmıyor. Kuş çok iyi arkadaşlar. Ay maşallah gördün mü? Daha pervette uymuyormuş. Bir tane arkadaşlar şöyle sarı. Maşallah.
Oo.
Bir tane arkadaşlar şöyle sarı kırçıl perçemli dişi. Böyle bir tane kuşu göstereyim. Sarı benekli perçemli akkuyruk arkadaşlar bakın. Bunlar erkekli dişili. Kuşlar çok iyi kuşlar. Şu sarı arkadaşlar uçan kuş. Bu sarı uçan kuş.
Belli zaten uçan kuş oldu.
Uçan kuş arkadaşlar. Ondan sonra yayında zaten söyledi. Boz perçemli yavru teke binmiş. Bir tane yine sarı kuyruk kuşlar mahvettik. Size getirdik.
Üst üste geldiği için.
Sarı kuyruk arkadaşlar. Kuşlar hiç bu onun indireceğim yere dur.
Yere koy kuşlar, yere koy, şöyle yere koy. La, perdahlama.
Bir tane arkadaşlar yine sarı benek perçem kuyruk erkek bu da.
O da çok güzel bir erkek.
Hay maşallah. Birebir. Bu tarafta hiç yok. Sarı perçem kuyruk. Görüyor musun?
Pamuk gibi bir erkek be.
Hay maşallah.
Çok, çok pamuk gibi esnek bir erkek.
Evet arkadaşlar en iyisi en sona kalmış zaten. Bir tane de boz perçemli dişi arkadaşlar. Boz perçemli dişi. Kuşlara da bir yem atayım arkadaşlar. Bir de yerde bakalım. Şöyle bir yem atayım bir dakika arkadaşlar.
Şu küçük suluğu çıkartırsan içeride.
Dur dur dur.
Büyük suluk kalsın, tek suluk kalsın, evet.
O ikisi de kal. Evet arkadaşlar. Kuşlar neresi? Görün bak Ferdat görmüyor sanırım. Şimdi lastik olmuş.
Şu gökmenek perçem yavru.
Bak. Gelin bak bak. Beyazlar zaten hep bakın arkadaşlar. Kuşların çoğu oyunlu zaten. Bakın beyazlar orada bakıp duruyor. Gördün mü oynayan kuşları? Bu düz beyaz da uçan oynayan kuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu kuşların hepsi sağlam kuş. Hepsini Balışık'tan aldık. Kuşlar ne? Garantili kuşlar arkadaşlar. Aleykümselam Zaza, eyvallah kardeşim. Aleykümselam Abdurrahman abi. Arkadaşlar mezat salı cuma günleri. Arkadaşlar bu kuşları yeni aldık. İnşallah bunlar da salı günü, cuma günü yayında çıkacaklar. Kuşlar iyi kuş arkadaşlar. Kaliteli kuşlar. Oyun garantilidir. Kuşların %90'ı oyun garantilidir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Ya.